Şevketibostan, Ege Bölgesi mutfağında önemli bir yere sahip, papatyagiller ailesine ait, hem yabani hem de kültür ortamında yetişen bir bitkidir. Halk arasında akdiken, akkız, şevketotu, mübarek dikeni gibi adlarla da anılır. İlkbahar aylarında doğada kendiliğinden yetişen şevketibostan, yaprakları ve köküyle sofralara konuk olur. Şevketibostan, dikenli yapısı nedeniyle toplanması zahmetli bir ottur. Bu yüzden sabır ve dikkat gerektirir. Ancak bu zahmete değer. Çünkü şevketibostan hem lezzetli hem de oldukça besleyicidir. En bilinen pişirme şekli, kuzu etiyle birlikte yapılan yemeğidir. Zeytinyağlısı, limonlusu, yoğurtlusu da yapılır. Tadı hafif acımsı ve kendine özgüdür. Enginarla ısırgan otu arasında bir lezzet profiline sahiptir. Lif açısından zengindir. Sindirimi destekler ve bağırsakları çalıştırır. Aynı zamanda demir, kalsiyum ve C vitamini gibi mineraller içerir. Halk hekimliğinde de yüzyıllardır kullanılır. Karaciğer dostu olduğuna, idrar söktürücü ve kan temizleyici etkileri bulunduğuna inanılır. Doğal ve yerel ürünlerin yeniden değer kazandığı günümüzde, şevketibostan gibi otlar da yalnızca bir gıda maddesi değil, aynı zamanda bir kültür mirası olarak görülmeye başlanmıştır. BioGo ile sağlıklı yarınlara.